Bazen de böyle içtimai iktisadi şeyler soruyorlar. Pek de bileceğim şeyler değil. Marksizmin temeli olan materyalizmin bir görüşte Tanrı fikrinin eski insanların bilgisizliklerinden doğduğunu, bugün de aynı fikrin bilimlerle ilim açısından ispatlanamayacağını öne sürüyorlar. Aklen mümkün olmayacağını iddia ediyorlar. Esasen bu Alman Yahudisi zuhur edeceği ana kadar maddecilik yine ara sıra kendini gösteren, ta ilk devirlerden bu yana kendisini hissettiren bir husustu. Epikür bir maddeciydi. Ve o ilk devirde maddeci olmayan spiritüalist filozoflar onun sözünü, düşüncesini ağzına basıyorlardı. Hele daha sonra kendinden sonra gelen Epiktetos, Epikür'le çok alay etmekte ve istihza etmektedir. Esasen sağlam bir mesnedi olan bir fikir de ortaya atmamıştır. Madde mevzunda kendinden evvel esas Ege'deki başka filozoflar madde mevzunda bir kısım fikirler ileriye sürmüşlerdir. Bunları tekrardan ibarettir. Şunu demek istiyorum yani, maddiye fikri kadimden beri devam ede gelendir. Esası da şudur, madde vardır esasen, ruha inanılmaz. Tabi bu değişik şekilde de rivayetleri var bunun. Bazıları ruha bir kuvve-i sariye nazarıyla bakmışlar. Bazıları o devirde bile ruh maddenin hasılıdır esasen, mana maddenin hasılıdır, düşünce maddenin hasılıdır, harekat maddenin hasılıdır, tıpkı enerji maddenin hasılı olduğu gibi veya bir dönüşmüş şekli olduğu gibi. O devirde ve daha sonraki devirlerde devrimize kadar maddiyeciliği redde dair bir sürü eser yazılmıştır. Epikür'ün de Demokrit'in de bu mevzudaki fikirleri çürütülmüştür. Fakat daha sonra bunlar Avrupa'da maddiye fikri hakim olarak, İslamiyet gibi bir din olmadığından Avrupa'da Hristiyanlığa karşı reaksiyon gösteren herkes maddiyeci cephesinde adeta toplanmış hale gelmiş ve bizdeki İslam alemindeki sukut, sonra Avrupa'dan ilimlerin adapte edilmesi, bize aynen intikal etmesi, Avrupa'da dine, diyanete, ruhçuluğa karşı gösterilen aynı reaksiyon bizde de gösterilmiş, işin bir hakikati var zannedilmiş. Bu ilmi maddiyecilik veya felsefi daha doğrusu maddiyecilik, materyalizm, Karl Marx ve Engels'le tarihi maddecilik halinde, hususuyla daha sonra bir cemaatin hayatında, iktisadi ve içtimai hayatında bunların fikri hakim olmakla biraz kuvvet kazanmış, rüsuh bulmuş, hakiki bir hüviyeti var zannedilmiş.
Karl Marx maddeyi esas alıyor ve bunun ötesinde verasında metafizik hiçbir şeye, metafizik hiçbir şeye inanmıyor. Bir bakıma her şey maddenin hasılıdır diyor. Bu noktadan yürüyerek, mesela iktisadi hayatta diyor ki bir insan iktisadi durumunu düzenlerse her türlü huzur ve saadet arkadan gelir diyor. Binaenaleyh din gibi, güzel sanatlar gibi, estetik gibi şeyler bunlar tali şeylerdir. Bunlar hepsi maddi refah üzerinde teessüs edecek şeylerdir. Ama kendi devrinde yine inanmayan, mesela başka bir içtimaiyatçı Durkheim gibi, o ise esasen dinde müstakil insanların hayatında bir yeri vardır. Güzel sanatların da müstakil bir yeri vardır. Hatta ırkın dahi müstakil bir yeri vardır. Bunlar çok mühim rükün olarak tesirleri vardır demiş. Yani behemhal ortaya attığı fikirler hüsnü kabul görmemiştir. Ortaya attığı fikirler de hem Müslümanlar tarafından, hem batılı düşünürler tarafından, hem bugünkü pek çok milliyetçiler tarafından cerh edilmiştir. Menba ve menşi itibariyle madde olarak çok eski maddiye fikrine dayalı olduğunu, tekamül mevzuunda ve içtimai hayat mevzuunda Hegel'in adaptasyoncusu olduğu ispatlanarak Karl Marx'ın esasen papağan gibi başkalarının sözünü tekrar ettiğini o kadar o kadar yazmış, anlatmış ki ben zayıf sayıyorum bu mevzuda. Hususiyle alfabetik olarak yanılmalarını göstermişler. Evvela bunu kabul etmek lazım. Yani Karl Marx böyle bir şey iddia ediyorsa şayet, hangi pozitif hüviyette bunu takdim ediyor beşere, bunun yüzüne simasına bakalım. Ortaya döktüğü şeylerin hangisi laboratuvardan çıkmıştır? Kat'i bir hakikat ifade etmektedir. Şu ana kadar objektif ve sübjektif bir kısım tecrübeler neticesinde ortaya dökülmüş şeyler var. Enfüsü öyle delail var ki, afakı öyle delail var ki, inkar etmeyen ne mecal var ne de mesa var. Bütün bunları çürütecek hangi laboratuvar tecrübesiyle Karl Marx bunların karşısına çıkmıştır? Evvela bunu düşünmek lazım. Niye bir adam ifsat cephesinde, maddiyecilik cephesinde bir şey söylerken biz durup dinliyoruz onu? Kaldı ki bugün maddiyecilik esas itibariyle yıkılmıştır. Hususiyle maddeyle iştigal edenler maddiyecilik fikrinin çözüldüğünü söylemişlerdir. Daha evvel Abdülaziz Çaviş'in bu mevzuda Cumhuriyeti müteakip veya o senelerde yazdığı şey, İsmail Fenni Efendi'nin, İlahiyat Fakültesinde Hilmi Ziya Ülken'in bu mevzuda yazdığı eserler, Fındıkoğlu'nun yazdığı eser, talebesinin yazdığı eser, bir bakıma hem maddiyeciliğin inhitatı hem de Karl Marx'ın fikrinin çökmesini ifade eder. Çok açık delaille. Ve Avrupalı yazarlar tenakuzlarını anlatmaktadırlar Karl Marx'ın.
Bu kadar mecruh bir adamın, affedersiniz, atmasyon bir sözü hüccet olarak evvela kabul etmemek, evvela öyle durmak lazım. Saniyen, bizim esasen tevhid mevzuunda, nübüvvet mevzuunda, Kur'an-ı Kerim mevzuunda onun hiç de kabul etmediği ve hüsnü kabul göstermediği öyle meseleler var ki, rahatlıkla diyebilirim, biz bunları bir bakıma pozitif hüviyette kabul ediyoruz. Mesela Halik'in varlığına, birliğine ait o kadar delail var ki, isterse nizam ve intizamdan süzülmüş, takattür etmiş olsun, isterse maddenin esasından, maddenin kanunundan takattür etmiş olsun, isterse şu ana kadar hayat mevzuunda tecrübelerin bize bir şey anlatamaması mevzuunda olsun, isterse insanın fikri mevzuunda olsun, isterse ruhu mevzuunda olsun, isterse iç müşahedeler mevzuunda olsun, yani vicdanın müşahedesi mevzuunda olsun, isterse Pascal'ın ve Bergson'un ledünni tecrübeleri, entüisyon mevzuunda olsun, o kadar delail var ki, biz ulu orta böyle maddeciliği kabul edecek halimiz yok esasen. Kaldı ki biz maddeyi Karl Marx'ın istediği istikamette değil, maddeyi Allah'ın mevcudiyeti istikametinde kullanıyoruz. Evvela maddenin tabi bulunduğu bir nizam var. Madde bu hale gelirse böyle olur sözü bunun izahı değildir. Ve Engels de bir yerde öyle diyor. Diyor ki mesela biz hücrenin içinde D N A'ya şu vazifeyi, şifreleme vazifesini verdiğimiz zaman dıştan bir müdahaleyi kabul etme mecburiyetinde kalacağız. Dikkat ediyor musunuz? İki ayağı bir çarığa sıkıştığı zaman dıştan bir müdahaleyi kabul etme mecburiyetinde kalacağız. E ne diyelim o zaman? Diyelim ki amino asitler bu hüviyeti iktisap edince bu vazifeyi yaparlar. Olmaz öyle hikaye. Şu caminin bilmem nesi, şu enkazı, bu enkazı şu hale gelince cami kendi kendine olur. Olmaz öyle hikaye. Ortada bir vazife vardır. İnsanın etrafında gözünün gördüğü, görmediği, hissettiği, etmediği o kadar şuurkar işler cereyan etmektedir ki, insan bunların berrak simasına baktığı zaman bu şuurkar hareketlerin, tahavvülatın ve tebeddülatın kendileri şuurlu olmadığından anlayacak ki katiyen bunların arkasında müthiş bir şuur işliyor, müthiş bir ilim işliyor. Biz bunu böyle kabul edersek dış müdahaleyi kabul edeceğiz. Bu minderin dışına kaçmadır yenilmemek için. Evvela bu yani, biz bunu görüyoruz. Saniyen öyle delail-i Kur'aniye görüyoruz ki Karl Marx bunu inkar etse de kevni hakikatları anlatıyor, apaçıktır bunlar.
Nübüvveti müşahede ediyoruz, on dört asır evvel durmuş bir yerde, bir tahta oturmuş bir ekranda, on dört asır sonra cereyan edecek hadiseleri berrak simalarıyla anlatıyor. Hiç iltibasa, iştibaha meydan vermeden, Efendimizin lal-ü güher sözleri içinde yakalayabildiğiniz, gayba aşina o nazarın gördüğü ne kadar hakikat varsa, sırasıyla bu devirde cereyan eden hadiselerin yanına getirdiğiniz zaman, en ufak bir tehalüf ve tezat müşahede edemeyeceksiniz. Aynen görülmüş, aynen anlatılmış, aynen anlaşılmış göreceksiniz. Binaenaleyh bunu maddeyle maddeyle izah etmeye imkan yoktur. Madde belli, elimizde madde vardır bugün. Sen bugün laboratuvarlardaki kimyevi neticelerle bin dört yüz sene sonraki neticeleri söylemene imkan yoktur. Kaldı ki elinde tecrübeye tabi bir kısım şeyler var. Aleyhissalatu vesselam'ın söylediği bu mevzuda ifade buyurduğu beyanlarına intikal ettiğin zaman bunu maddeyle filan izah etmeye imkan yoktur. Hele işin ledünniyatı var ki, avamın rüyalarından alın da az böyle havasın müşahedelerine kadar, bu ne göz halüsinasyonuyla ne kulak halüsinasyonuyla izah edilmez şeyler. yirmi sene sonra zuhur edecek bir şeyi ben daha evvel, yirmi sene evvel gördüm desem, hilaf-ı vakı beyanda bulunmuş olmam yani. Maddeyle nasıl izah edersin bunu? Işığın boyu bellidir. Maddenin hakim olduğu saha bellidir. Tecrübenin sahası bellidir. Belli ki fiziğin ötesinde, maddenin ötesinde esasen insanın münasebet kuracağı bazı şeyler var. Tabi bu kadar delail karşısında esasen onun maddeciliğine bir değer vererek, bir şey itibar ederek üzerinde durmayı da şahsen zayıf sayıyorum. Arz ettiğim kitapların tetkikini ve mütalasını arz etmekle iktifa edeceğim. Hasılı tahsil malum ilam olur yani. Karl Marx'ın maddeciliğini burada cerh edecek halim yok. Maddeciler var olan şeyi iki kısımda mütalaa ediyorlar. Madde ve düşünce, duygu, his, fikir gibi. Madde özelliklerine sahip olmayan ruh adıyla isimlendiriyorlar. Bu iki sorunun da cevabı gibi geliyor bana. İki sorunun cevabını altını okumadan arz etmiş oluyor. Kafi, vafi malumat arzu eden arz ettiğim kitaplara bakın.